Merhabalar, kanalıma hoş geldin. Bugünkü konumuz danışmanlık firmalarıyla Hollanda'ya gelmek. Hollanda'ya insan getirdiğini iddia eden birçok danışmanlık firması olduğunu biliyorum. Bunlar aslında böyle birkaç temel yapıda birçoğu iş bulduğunu iddia ediyor insanlara, iş bularak buraya getiriyor. Bazıları böyle daha farklı şeyler söylüyor. Onlardan da bahsedeceğim. Bu danışmanlık firmalarıyla ilgili sizin de sorularınız oluyor. İşte şu A firmasını biliyor musun, duydun mu, güvenilir mi? Ya da işte neler sormalıyım? Benden 2000 euro istediler, benden 6000 euro istediler. Bu fiyatlar normal mi, makul mü falan gibi sorularınız oluyor. Birazcık o yüzden bundan bahsetmek istedim. Bu firmalar nasıl bir hizmet veriyor? Neler sormalısınız? Güvenilir olup olmadıklarını anlamak için gibi şeylerden bahsedeceğim. Yani firmalar neler yapıyor aslında. Konumuz bu. Şimdi ilk olarak insanlara iş bulduğunu iddia eden, bu şekilde hizmet veren danışmanlık firmaları var.
%100 gerçek.
<laughs> Bunlar aslında genellikle kalifiye göçmen olmaya uygun mesleklerdeki insanlara hizmet veriyor. Yani adam zaten mühendis ama hani işte deneyimi az ya da İngilizcesine çok güvenmiyor ya da işte bu işlerle kendi uğraşmak istemiyor. Böyle bir aracı firmaya gidiyor. Aracı firmanın ona iş bulma gibi bir vaadi oluyor. Ya da atıyorum adam mimar ya da işte kişi her neyse yani biyolog vesaire gibi. Yani aslında bir iş bulabilirse eğer maaş gibi gereklilikleri karşılayacak ve kalifiye göçmen olmaya da uygun. Ama işte o işi ya bulamıyor ya da dediğim gibi bunlarla uğraşmak istemiyor vesaire. Bu firmaların da tabii en temelde vaadi sana biz iş buluruz. Haliyle de Hollanda'ya gelirsin. Zaten maaşın büyük ihtimalle yeterli olacaktır. Haliyle vize süreçlerinde de sorun yaşamazsın. Her şey çok iyi gider. İstediğin gibi olur. Vaat bu. Ama peki ben böyle bir firmadan hizmet alırken neleri sormalıyım? Neylerden emin olmalıyım? Ya da kaç para bunun hizmetin bedeli? Evet, ilk olarak yine sizlerden gelen mesajlar sonucunda, yani konuştuğum kişiler doğrultusunda bu firmaların ne hizmetler verdiğini böyle biraz toparladım. Sizden öğrendim aslında yani bunları. Birazcık şimdi onların üzerinden geçeceğim. Bu firmaların söylediğine göre ilk olarak yaptıkları şey CV'nin hazırlığı ve yüklenmesi ve yayılması gibi bir adım. Şimdi burada CV hazırlama anladım. Yani benzer kurallar geçerli zaten aslında ama bunları internetten de bulabilirsiniz. İkinci boyutunda CV'nin yüklenmesi ve yayılması boyutu. Şimdi buradaki sormanız gereken şey CV'nin yüklenmesi ve yayılmasından kastımız LinkedIn, Indeed, Glassdoor gibi zaten uluslararası olan ve sizin kendinizin de yükleyebileceği platformlardan mı bahsediyoruz? Yoksa bu insanların kendilerinin bir platformu mu var? Yani bir web siteleri mi var? İnsanların CV'lerini yükledikleri. Eğer bu sorunun cevabı evetse, çünkü bazılarının var biliyorum. Bu web sitesine günde kaç kişi giriyor? Yani bir yere yüklemiş olmanın bir anlamı yok. O web sitesini kimse kullanmıyorsa eğer ve hiç kimse oradan iş bulmuyorsa. Böyle bir şey var mı? Bu web sitesinin bir talebi var mı? Buradan insanlar iş bulabiliyor mu?
Bunun dışında kendimizin ağları var, çevremiz var gibi yaklaşımlar sergiliyorlarsa bu tabii ki bir kere kaç kişiye ulaşabileceğini etkiliyor. Yani nasıl bir ağdan bahsediyoruz? Yani da başka firmalara mı iletecekler? Direkt iletişimde oldukları firmalar mı var yoksa iletişimde oldukları aracı firmalar mı var gibi. Bunları öğrenmeniz lazım. Ve hani ulaştıklarını iddia ettikleri atıyorum firma sayısı totalde yaklaşık kaç? Tabii ki şey diyemezler. Hani LinkedIn'den falan bahsetmiyorum bu arada ama kendinin yaydığını iddia ediyorsa diye bahsediyorum. 54 firma demesini beklemiyorum ama en azından 50, 100, 150 gibi böyle bir yaklaşık bir rakam söyleyebilmesini bekliyorum. Bu kadar kişiyi iletebildiklerini vaat etmelerini bekliyorum. Eğer böyle bir vaatleri varsa. Kendi çevremiz var gibi bir vaatleri varsa yani.
Bence bir firma hem biyoloğa iş bulurum hem veterinere iş bulurum ama aynı zamanda ben mimara da iş bulurum diye böyle geniş bir yelpazede iş bulurum şeyle geliyorsa ya bir bok bulamaz.
<laughs> Büyük ihtimalle yalan söylüyor.
Çok net.
İkinci olarak verdikleri hizmet olası işlerin bulunması ve iş görüşmelerinin planlanması. Şimdi burada sizin neyi sormanız gerekiyor? Bir kere dediğim gibi bu sistem nasıl ilerliyor? Şimdi burada iki tane mantık olabilir. Ben derim ki ben işte Kardelen firması olarak benim işte tanıdığım, bildiğim, CV iletebileceğim ve içeriden bilgi alabileceğim belli bir düzeyde en azından 20 firma var diyor olabilirim. Bu 20 firmanın ilanlarını biliyor olabilirim, işte ekiplerinde kaç kişi olduğunu biliyor olabilirim, beklentilerinin neler olduğunu biliyor olabilirim. Yani bu 20 firma için eleman buluyor olabilirim. Bu birinci opsiyon. İkincisi ben Kardelen firması olarak insanlara iş bulan 20 firma biliyor olabilirim. Yani aslında yine başka bir aracıyı biliyor olabilirim. Bu aracı olarak benim bildiğim bu 20 iş bulan firma, yani yine 20 insan kaynakları firması kendi ağları gereği toplamda atıyorum 400 firma biliyor da olabilir. Ama böyle olduğunda ne olmuş oldu? Siz başka bir aracı aslında araya koydunuz, biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz ama arada aslında başka bir aracı var. Ve bu aracı da bu işi hayrına tabii ki yapmıyor. Yani bu aracıyı araya koyduğunuzda tabii ki ağ genişledi. Ama aslında ne olmuş oldu? Belki sizin maaşınızdan aslında belli bir oran o aracı da aldı ve siz farkında bile değilsiniz. Aynı zamanda rakibiniz de arttı. Çünkü bu firmalara ulaşabilen de sadece siz değilsiniz aslında. Yani o yüzden bu ağ nasıl ilerliyor bunu öğrenmeniz lazım. En temelde birincisi bu. İkincisi görüşmelerin planlanması ne demek? Yani siz kendi görüşmenizi kendiniz de organize edebilirsiniz sonuçta aslında. Bunu onlar yapıyorsa fazladan bir şey veriyor olmaları lazım. Ekibin beklentileriyle ilgili, ya olası sorularla ilgili, olası konularla ilgili, sizin değerlendirmenizle ilgili bir şeyler söyleyebilecekler mi? Böyle bir vaatleri var mı? Yoksa sadece organize edilmesinden mi bahsediyoruz gibi. Bunları sormanız lazım. İkinci maddede de bunları öğrenmeniz lazım. Üçüncü maddede verdikleri hizmet diyor ki siz kabul aldığınızda biz sizin vize süreçlerinize de yardımcı oluyoruz ve vize süreçlerinizi işte organize ediyoruz bilmem ne. Şimdi bu ne demek?
Yani vize için şu evrakları doldurman gerekiyor, bugün işte konsolosluğa gitmen gerekiyor gibi sizi tamamen online yönlendiren ve bilgiden bir bahsediyoruz ki bilgi buysa dediğim gibi bunu internette de bulabilirsiniz. Yoksa bu firmanın bir avukatlık desteği mi var? Yani atıyorum vizeniz reddedilirse size bir hukuki destek verebilecekler mi? Yoksa sadece şu gün bunu yapman gerekiyor, bir sonraki adım bu gibi bir içerikten mi bahsediyoruz? Bunu öğrenmeniz lazım. Bunun dışında bu insanların Hollanda'da bir birimi var mı? Hollanda'da yaşayan, bulunan. Yani siz bir posta gönderseniz Hollanda'ya alabilecekler mi? Hollanda'da birini arayabilecekler mi? Yoksa tamamen Türkiye'den yürütülen online bir işten mi bahsediyoruz? Bunlar önemli. Dördüncü hizmet olarak da duyduğum kadarıyla şöyle hizmetler veriyorlar. İşte ev bulma, buradaki kimlik alma, BSN numarası, kayıt süreçleri falan gibi süreçlerin organizasyonu ve yardımı, işte faturaların açtırılması falan gibi. Yani insanlara kısaca şey diyorlar, siz kabul alacaksınız sonra hiçbir şey yapmayacaksınız, her şey hazır olacak gibi bir mesaj. Şimdi bu bir kere gerçekçi mi? Ev bulmaktan neyi anlıyoruz? Yani ben buraya ev bulduğunu <laughs> iddia eden firmalarla, ki bunların hepsi Türk de değil bu arada, Hollanda firmalarında da böyle şeyler duydum. Ev buluyoruz deyip insanları getirip sonra Funda üzerinden, Funda buranın sahibinden .com'u yani, ev ilanı sadece o kişiye attıklarını biliyorum. Yani bu bir ev bulma hizmeti değil. Hani Funda dediğim web sitesinde siz zaten kendiniz de girip kriterlerinizi belirtip kendi kendinize mail attırabilirsiniz sistem üzerinden. Yani burada size Amsterdam'da bakıyorsun, kira limitin şu mu, o zaman bak bu ev sana uygun olabilir deyip sana mail atmaları bir ev hizmeti değil. Seninle ev gezecekler mi? Ev için teklif verecekler mi? Piyasayı araştıracaklar mı? Bunlar hizmet.
Fiyat kırabiliyor mu? Sen burada premium bir hizmet alıyorsun yani.
Fiyat kırabiliyor mu? Yani bunlar hizmet. Bunun dışında atıyorum işte faturalar vesaire gibi alanlarda yine sizin aslında benim kanalımdan ya da başka kanallardan bulabileceğiniz temel bir bilgiyi mi size veriyor yoksa yardımcı mı oluyor? Yani oraya gidiyor mu? Ya da bir aksilik olması durumunda yasal süreçleri takip ediyor mu? Yoksa sadece size geldin mi o zaman şunları şunları yapmam mı gerekiyor diyor yani. Bu mu? Beşinci sormanız gereken şey olumsuz sonuçlanma durumunda neler yaptıkları. Bunun için de tabii ki şeyler duydum. İşte görüşmeleriniz olumsuz sonuçlanıyorsa işte size geri bildirim süreci ve kendinizin iyileştirilmesi anlamında zaman tanıma ve yeni görüşmelere sokulma falan gibi vaatleri var. Şimdi ama burada yani olumsuz olan şeyin nedenin ne olduğuna bağlı bu bir şey. Yani birileri size derse ki atıyorum işte mühendissiniz, görüşme yaptınız ve gelen eksi cevap dediler ki İngilizceniz çok yetersiz. Ya bu bir hafta bekleyerek düzelecek bir şey değil. Anlatabildim mi? Yani o zaman ne yapacaklar size? Ya da atıyorum çok böyle temel bir düzeyde bir şeyde eksik olduğunuzu söylediler ve ne yapacaksınız o zaman? Ya da bu firma size nasıl bir destek sağlayacak? Geri bildirim süreci ve yeniden görüşmelerin organize edilmesi ama hani bunun bir süre limiti var mı? Ya da bir sayı limiti var mı? Yani biz sana 20 tane görüşme yaparız, bulursan bulursun diyor olabilirler aslında. Ya da 6 ay gibi bir süren var, bulursan bulursun, bulamadın paran bizim artık ve yapacak hiçbir şey yok diyor olabilirler. Bunların limitleri yani yok gibi davranıyor olabilirler ama olması lazım onlar için de yani açıkça.
Kimse size sonsuza kadar hizmet veremez yani. Haliyle bunların bir limiti vardır. Ne kadar fazla size kişi sağlayabilecek, fırsat sağlayabilecek. Fırsatlar olumsuz dönerse ne zamana kadar sabredecek? Bir iade politikaları var mı? Yani siz olumsuz alsanız bile size paranızı geri verecekler mi? Ya da belli bir süre limiti var mı dediğim gibi bunlar önemli.
Ya bu arada bana bu olay kimse vermez.
Kimse size paranızı geri vermez. <laughs> Fiyat olarak da o yüzden çok farklı fiyatlar duydum. 2000 euro diyen insan da duydum. 6000 euro diyen de duydum ama gördüğüm kadarıyla yine konuştuğum kişilere göre içeriğini iyi bilmiyorlar. İçeriğini iyi bilmezseniz fiyatın normal olup olmadığını da değerlendiremezsiniz. Yani içeride bir hukuki destek varsa elbette ki daha pahalı olacaktır. Sonuçta çünkü hukuki bir destek almak normalde kendi başına 1000-2000 euro zaten. Yani hani bu fiyatı tabii ki arttıracaktır. Ya da dediğim gibi belli bir süreniz var mı? 6 ay içinde buldun mu diyor. Mesela bunu diyorsa tabii ki bu hizmetin cazibesini düşürecektir gibi. Yani hizmetin ne olduğunu tam olarak anlarsanız fiyatı ona göre değerlendirebilirsiniz. Ve gördüğüm kadarıyla insanlar hizmetin içeriğini tam olarak anlamıyor ve karşı taraf da tam olarak anlatmıyor. Yani insanlara şey diyen bir tavır var. Aa, biz sana her türlü iş buluruz, her şeyi de hallederiz gibi bir tavır var ama bu çok gerçekçi bir yaklaşım değil yani. Hani daha önce birilerini getirmiş olman seni avukat yapmıyor, anlatabildim mi? Yani red gelirse çözemezsin. Realite bu. O yüzden de bunları mutlaka sormanız lazım diye düşünüyorum. İlk boyutu buydu. Videomu şimdiye kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aşağıda Instagram hesabımı da bulabilirsiniz. Onu da takip edip destek olursanız çok mutlu olurum. Teşekkürler. İkinci kısımda da yine bana yazdığınız ve hiç <laughs> anlayamadığım bir bölüm var. Ondan birazcık bahsedeceğim. Belli yine firmalar var. Bu firmalar yani yasal mı onu bile anlamadım açıkçası. Kişiler diyeyim o yüzden. İnsanlara işte Hollanda'ya getiriyormuş. İşte Hollanda'da tarlada çalışıyormuşsun, Uber yapıyormuşsun, bilmem ne. Ve soru şu, bana bunu soran kişi mesela şey diye soruyor. Bu güvenilir mi diye soruyor. Şimdi <laughs> kişinin bana bunu sormasından zaten konuya çok uzak olduğunu anlıyorum. <laughs> Çünkü bu kişinin bu iyi niyetini gösteriyor yani ve konuya hakim olmadığını gösteriyor. Çünkü bu çok saçma yani. Kimse sizi buraya Uber yapmanız için normalde getiremez. Yasal yollarla bunun önü çok kapalı. Yani bu öyle bir iş değil çünkü. Ya da tarlada geçici işçi serada. Yani bunun normalde mümkün değil Türkiye'den birini getirmek. Türk vatandaşı birini bahsediyorum. Avrupa vatandaşı olmanız durumundan zaten bahsetmiyorum. İnsanlara da bunun detaylarını sormaya çalışıyorum. Çünkü bana bir fikrimi soruyorlar açıkçası. Diyorum ki mesela ne olacak vize tipiniz diyorum. Bir şey söylediler mi diyorum. Mesela bana cevap olarak diyor ki Polonya'dan girecekmişiz. Neden? <laughs> Hollanda sınırı mı kapattı yani? Hani bunlar böyle usulsüz usulsüz kokan işler yani açıkçası. İşte Polonya'dan girecekmişiz. Neden Polonya'dan giriyorsunuz tam olarak? Çünkü Polonya daha kolay turist vizesi veriyor. Belli ki siz turist vizesiyle geliyorsunuz. Yani turist vizesiyle geliyorsanız bir kere çalışma izniniz olmayacak.
Yani o yüzden de buna hani güvenilir mi gibi bir soru sormak şey aslında, yani bana sorduğunuz soru tam olarak şu: insan <laughs> kaçakçısına güvenebilir miyim sorusu. Güvenemezsiniz. Yani bu iş yapılamaz demek değil bu arada. Güvenilir olmasıyla yapılabilir olması aynı şey değil. Ben bana yazan ve buraya tırla geldiğini iddia eden insan da tanıdım yani. Hani şeyle, eşya firmasıyla. Ama sonuç olarak yani yapılabilir olmak başka bir şey, güvenilir olmak başka bir şey. Güvenilirliği soruyorsanız güvenilir değil, hiçbiri değil. Yani bu insanlar sizi Polonya'da bıraksa hiçbir şey yapamazsınız. Realite bu. Ya da atıyorum Hollanda'ya getirse ve öyle bir iş olmasa yine hiçbir şey yapamazsınız. Hadi onu da bir sonraki aşamasına geçiyorum. Hollanda'ya geldiniz ve diyelim ki öyle bir sera işi gerçekten var. Tarlada bilmem nerede ve belli ki kaçak çalışıyorsunuz. Bir ay çalıştınız, bir ayın sonunda size para vermeseler hiçbir şey yapamazsınız. Yani hiçbir hakkınız yok. Bunun dışında başka sorunları var tabii ki bu sistem. Birincisi ev tutamazsınız. Yani hiçbir Hollandalı ya da işte yani burada kendi evi olan herhangi bir insan size evini kiralamaz. Çünkü neden? Böyle bir hakkınız zaten yok. İkincisi bir maaşınız yok resmi olarak. Anca işte yani birilerinin yanında kalabilirsiniz ya da birilerinin üzerine gözüken evlerde kalabilirsiniz. Bunu nasıl yapacaksınız bilmiyorum. Otelde ya da hostelde kalmaya çalışırsanız kazandığınızdan çok para oraya vermeniz gerekir zaten. Hiçbir anlamı olmaz. Ya bu iş resmi bir iş olmadığı için size asgari ücretin altında da para verebilirler. Gayet mümkün. Ya da hiç para vermeyebilirler dediğim gibi. Bu mümkün. Bunun dışında sağlık sigortası yaptıramazsınız. Bir şeyiniz olsa gidecek bir yer yok. Hollanda'dan çıkamazsınız. Çıkarsanız geri gelemezsiniz falan. Yani birçok açıdan anlamsız bir süreç ve birçok açıdan da zor açıkçası. Ve bunu yapmaya çalışan ve yapan insanlar da var bu arada. Onlarla da konuştum. Yani buraya gelip kaçak yollarla geldiğini söyleyen bana ve otogarda tanıştığı insanların evinde kalan insanlar var ve işte iş bulmaya çalışan, kaçak iş çalışabilecekleri. Yani bunun gelebileceği nokta bu tabii ki de. Ha ben bunu da göze alıyorum. Ben işte otogarda biriyle tanışır, onun evinde kalırım ya da sokakta kalırım falan diyorsanız ona da okeyim. Ama sorunuz güvenilir mi ise güvenilir değil. Hiçbiri değil. Yani böyle bir konsept güvenilir olamaz. Ya bu insanlar sizi dolandırmıyorsa Hollanda'yı dolandırıyor. Böyle düşün. <laughs> Hani eğer sizi dolandırmıyorsa Hollanda hükümetini dolandırıyor. Çünkü yaptıkları iş her türlü usulsüz. Yani o yüzden de hani bunun detayına ben zaten hakim değilim. Hakim olmak da istemiyorum. <laughs> İnsan kaçakçılığı süreçlerinin detaylarını öğrenmek gibi talebim de yok.
Yukarı kaydırın falan.
<laughs> Yani aynen. Bilmiyorum. Kaçak nerede çalışabileceğinizi de bilmiyorum. Böyle bir hayatın nasıl olabileceğini hayal dahi de edemiyorum. Sorunuz yapan var mıysa yapan var. Ben hayatta yapmam <laughs> ve güvenilir değil. Ama sonuçta sizin canınız, sizin paranız, siz bilirsiniz. Yani ama hak iddia edebileceğiniz hiçbir nokta yok. Onu açıkça söyleyeyim.
Burayla ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. Bu firmalarla ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. Dediğim gibi size iş bulduğunu iddia eden firmalar yasal olabilir zaten. Bu mümkün bir şey yani. Headhunter olarak çalışıyor, İK firması olarak çalışıyor olabilir. Bunlardan bir hizmet alacaksanız içeriğini iyi öğrenin ve fiyatını ona göre değerlendirin. İkinci boyutu zaten tamamen yasal olmayan bir şey. O yüzden böyle bir hizmet alıyorsanız zaten size gösterebileceğim bir yol yok. Bu tamamen sizin kendi radikal <laughs> kararınızla aldığınız bir karar olması lazım. Birçok risk içerdiği için. Bununla ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. Videomu sonuna kadar izleyen ve bir dahakine izlemeyi planlayan herkese kalp gönderiyorum. Kanalıma abone olun, yorum yapın, beğenin. Bir sonraki videoda görüşürüz.